Merhaba çocuklar. Bakın bugün birlikte oyun oynayacağız. Özgür arabasını buraya dizmiş zaten. Kontak olsun, vites olsun, <laughs> direksiyon olsun.
Bak. Biliyor musun?
Evet.
Bebek.
Evet, onların hepsini ayarlamış. Önünde de bir sürü arabalar var. Ambulans var, polis arabası var, çöpçü arabası var. Sonra Mercedesler olsun, Benz'ler olsun.
Ama ben tanıya başlamaya bebek bebek.
Bir sürü kamp arabası falan var. Şimdi biz trafikteyiz çocuklar. Bakın trafik işareti galiba kırmızı yanıyor. O yüzden biz trafiği bekliyoruz.
Ama ben buraya kaldım.
Önümüzde bir sürü araba var Özgür. Şimdi bence arabayı durdur, sonra arabayı çalıştıralım, değil mi?
Hayır, hayır.
Şimdi ne yapalım? Arabayı nasıl çalıştıracağız peki Özgür? Sen biliyorsundur. Nasıl çalıştıracağız arabayı? Evet, ilk önce koltuk ayarlanır. Emniyet kemerini taktın mı? Emniyet kemerini taktıysan.
Ama polis burada yok ki.
Şimdi polis, baksana önünde polis var. Ambulans da var. Çabuk. Ambulans, trafik işareti kırmızı, ambulansın hemen önceden geçmesi gerekiyor. Biz hemen Özgür kontağı çalıştır bakalım. Arabanın anahtarını çalış.
Çattım ben.
Arabanın anahtarını çalıştırmalısın.
Çalıştı. Hayır çalıştı.
Çalıştırdın mı? Şimdi vitesi 1'e al.
Bir. Niye yok?
Aha, vitesi 1'e atsana. Evet, şimdi el frenini çek. Gaza bas. Hadi bakalım. Gaza bas. Aferin, şimdi araba gidiyor. Aa, trafik akmaya başladı çocuklar, görüyor musunuz? Trafik akmaya başladı. Aa, bakalım trafik işareti yeşil oldu galiba, bakalım. Trafik işareti yeşil gösteriyor. O yüzden trafik akıyor şu an. Bakın burası geliş yön.
Ama buna araba sürmüyor ki.
Diğeri de gidiş yön. Bakın.
Ama buna araba sürmüyor ki.
Bakın bakın. Bunlar oyuncak arabalar ama Özgür gerçek araba. <laughs> Değil mi? Sen gerçek arabasın Özgür. Şimdi araba çalışıyor mu şu an? Aa, araba çalışıyor. Özgür sağa git bakalım.
Şaka.
Sağa git bakalım.
Abi bu da kese koltuk.
Bakın bu vites olacak. Bu kontak.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Anne orada koydu. Kıyım anneme.
Tamam.
Anne!
Bakın bu kontak, bu vites, bu el freni.
Anne! Gelsene anne.
Bunu kaldırdığımızda araba kalkar. Araba hareket ediyor. Bu fren ve gazımız. Bu da garajımız. Bakın bagajımız. <laughs> Buraya da eşyalarını koymuş Özgür güzelce. Hatta bu eşyalarını da oraya koyalım isterseniz. Topları var. Çünkü pikniğe gidecekmiş Özgür yani. Bize öyle söyledi. Toplarını da koyalım oraya. Benten saati var burada böyle. Hatta bakın. Oo, görüyor musunuz? Gerçekten çok etkileyici.
Hello.
Özgür saatine bakar mısın? Bunu hemen bagajına koyuyorum ben. Bu bagajının. Özgür bak.
Evet.
Bence bunu bir şeyin, direksiyonun başına koymalıyız. Ha?
Bu da müzik şeyi mi? Müzik çalar mı? Hemen bir kere daha çalalım bakalım. Sanırım diğer arabalarda öyle bir özellik yok. Sadece bizim arabada bir özelliğimiz var. Dans da ediliyor galiba. Aa, ne kadar güzelmiş ya. Ben çok beğendim.
Bu benim. Bu benim diyor.
Gerçekten.
Bir de bu benim.
Senin...
Ama bana gelmiş. Kavga dedi. Çabuk geldi bana aldı. Bu benim.
Oo. Peki bu Ben 10 saati sanırım böyle dönüşüyor mu?
Şarkı ya.
Evet, şarkı çalıyor. Sonra bunları da bagaja koyalım. Bakalım.
Bu kızımı koyacaksın sen.
Şeyi.
Bu kızımı koyacaksın oğlum.
Evet.
Oğlum.
Sen arabayı çalıştır bence Özgür şimdi.
Hayır.
Çünkü baksana trafik akmaya başladı. Özgür bence sen şimdi arabayı çalıştırman gerekiyor. Şimdi arabayı nasıl çalıştırılır? Bize onu göster.
Ama arabamdan gitmiyor ki.
Şimdi yavaş yavaş gidecekler. Çünkü bakalım yeşil ışık yanmaya başladı. Yeşil ışık yandığında ise ne oluyor? Trafik akmaya başlıyor. Trafik aktığında da bizim hareket etmemiz gerekiyor.
Ama
Çünkü
ben bir şey derdim. Ben buna geç. Ben bunu.
okey, çalışıyor musun?
Evet.
Peki bagajdaki eşyalarını alsaydın, matkap olsun, sonra tornavida olsun, onları alıp da çalışmalısın.
Ay.
Çünkü galiba koltuğumuz biraz bozulmuş. Onu tamir edersin, olur mu?
Ay ben takıyorum bir de.
<laughs> Özgür Usta. Özgür Usta çalışıyor. Arabasından matkabını aldı. Şimdi koltuğu tamir ediyor. <laughs> Gerçekten. Arabada bir şey unutmuş muyuz Özgür? Bence arabada bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Ne unutmuş olabiliriz? Tornavida. Tornavidayla oraları sağlamlaştırmalıyız. Değil mi?
Bu.
Hayır, o tornavida değil ki. O kalıp. Tamam, kalıba da koyabilirsin. Olur. Bence bagajın hepsini buraya getirmelisin. Daha rahat olur senin için. Ne dersin? Bence bagajın hepsini buraya getir. Evet.
Hayır, kapat.
Evet öyle.
Ama benim arabam bagajım içinde kaydım.
Oo, bagajımızda neler varmış? Arabasını düzeltiyoruz. Bagajımızda bir sürü şeyler varmış. Bak dök bakalım hepsini. Oho. Bir sürü şeyler varmış. Şimdi bizim işimize yarayacak şeyler neler Özgür? Tamir eşyalarımız neler? Evet.
Çik. Çik.
Testere var.
Çik.
Testeremiz de var. Kesici aletimiz var.
Evet.
Çekiçimiz var. Sonra.
Ama bunu çok ben de saklamam. Burada da
O zaman böyle yapalım Özgür bak. Bu çivimiz olsun, tamam mı?
benim işim bitti.
Bak Özgür, bu çivimiz olsun. Çekici getir.
Ama benim işim bitti.
Çekiçte. O zaman bagajı dolduralım. Arabamızı çalıştıralım. Hadi. Çabuk. Arabamızı güzel bir yere park ettik değil mi biz? Tamamdır.
Bak şu anda evet benim.
Bagajımıza koyalım eşyalarımızı. Sonra arabayla eve gidiyoruz değil mi?
Evet.
Yoksa başka bir işe mi gideceğiz?
Evet.
Başka bir işe gideriz belki.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama bak. Yine.
<laughs> Özgür'ün kanalına abone olup bizleri videolarını beğenmeyi unutmayın.
That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one. Yeah. Oh, oh.
Galiba bagajımız doldu değil mi? Tamam, bagajımız dolduysa biz bunu arabanın arkasına koyabiliriz.
Ama koyamam ki.
Ki arabamızı çalıştıralım da diğer işe gideceğiz.
Ama.
Geç kaldık galiba değil mi Özgür?